Hepinize selam dostlar. Bugün sizlere Movement'ın airdrop'undan bahsedeceğim. Movement, Ethereum'daki ilk entegre blockchain ağı olduklarını iddia ediyorlar. Twitter adreslerine baktığımızda 540 bin takipçileri var. Hatta biz de şimdi takip edelim. Kripto ranklarına baktığımızda ise 41.4 milyon dolar gibi büyük bir yatırım almışlar. Yatırımcıların arasında da Binance Labs, OKX Ventures gibi birçok büyük yatırımcı var. Buna siz daha detaylıca bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Airdrop görevlerine geldiğimizde ise Galxe'de görev oluşturmuşlar şimdilik. İlk Galxe'nin sitesine buraya vardığınızda, hatta Galxe'de kendisi bir ortaklık olmuş aralarında sanırım Movement'la, direkt buraya etkinliği bırakmışlar. Siteyi ben aşağıda bırakacağım zaten. Burada geldiğiniz zaman direkt aşağı indiğinizde görevleri görebilirsiniz. İlk görev Movement'ın sitesini ziyaret etmek. Bunu hızlıca yapabilirsiniz. İkinci görev ise quiz. Quizleri yapmak için ise ben aşağıya hepsinin cevaplarını bırakacağım zaten. Start'a bir kere basıyorsunuz. Daha sonra question 1, yani birinci soruyu soruyor sizlere. Birinci sorunun cevabını hepsini aşağıda bırakacağım zaten. İkinci sorumuzun cevabı Adana. Üçüncü sorumuzun cevabını da aşağıda yine bulabilirsiniz. İkinci sorumuz bu arada Adana değil, Ceyhan olacak. Kusura bakmayın. Next dedikten sonra üçüncü sorumuzun cevabına da next diyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı Adana. Beşinci sorumuzun cevabı ise Bursa. Direkt submit dediğimizde görevleri yapmış olacağız. Üçüncü görevimiz ise Movement'ın team page'ini ziyaret edin diyor. Tıklıyoruz. Continue diyoruz. Sitesine direkt atıyor. Direkt siteyi kapatabiliriz. Hemen yenileyebiliriz. Hemen yenilediğimizde gelmezse 30 saniye sonra tekrardan yenileyebiliriz. Dördüncü görevimizde ise yine bir quizimiz var. Start'a bastığımızda quiz 1'in cevabını soruyor. Adana olacak. Sonra ikinci sorunun cevabını yine aşağıda bulabilirsiniz. Hepsini bırakacağım ben zaten. Hızlı hızlı dolduruyorum. Cevabı Bursa. Dördüncü sorumuzun cevabı ise San Francisco. Submit dedikten sonra gördüğünüz gibi oldu. Hatta üçüncü sorumuz, üçüncü görevimiz de burada kendi kendine onaylandı. Dördüncü de ise <clears throat> Movement'ın data room'unu ziyaret edin diyor. Tıklıyoruz. Yine continue diyoruz. Daha sonra direkt kapatabiliriz. Yenileyebiliriz. Hemen gelmezse yine önceki gibi hemen gelecektir birazdan kendisi. Quizimiz var yine sırada, Tech Partners and More diye Start'a basıyoruz. Birinci sorumuzu soruyor. Birinci sorumuzun cevabını aşağıdan direkt kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. İkinci sorumuz yine. Üçüncü sorumuz. Bunun cevabı Denizli, bunun cevabı da Adana olacak. Submit dedik. Yine gördüğünüz gibi görev oldu. Hatta bir üstteki görevde yine kendi kendine oldu. Sonra sıradaki görevimiz Movement'ın Community programını ziyaret edin diyor. Tıklıyoruz. Continue dedikten sonra açılan siteyi direkt kapatabiliriz. Yenileyebiliriz. Yine bir quizimiz var. Start'a basıyoruz hemen.
Yapıştırıyoruz tek tek cevapları. Hepsini ben verdim zaten, aşağıya bıraktım. Tek tek yapıştırıyoruz. Dördüncü sorumuz, beşinci sorumuz, altıncı sorumuz. Bunun cevabı Ceyhan olacak. Next dedik. Yedinci soru, sekizinci sorumuz ise cevabı bu. Submit dedikten sonra yine üstteki görevimiz doldu. Sonra Movement Labs'i Twitter üzerinden takip etmemizi istiyor. Tıkladık. Hemen Twitter açıldı. Zaten takip etmiştik. Takip ede bastık ve kapattık. Movement'ı Space User. Movement Space User diyor. Bu görevimiz ise Movement'ı Galxe üzerinden takip etmek. Follow'a bastım şuradan. Aşağı doğru indim. İkisini de yeniledim görevlerin. Bekliyorum birkaç saniye. Evet. Gördüğünüz gibi görev tamamlandı. Görev tamamlandıktan sonra biraz yukarıya çıkıp Claim 100 Points'e direkt tıklayıp puanlarınızı claimleyebilirsiniz. Burayı kapattık. Şimdi ikinci görevimizin açılması gerekiyor. Evet. İkinci görevimiz açıldı. Movement'ın Discord sunucusuna katılmamızı istiyor. Tıkladık. Direkt bizi Discord'a yolladı. Bekliyoruz birkaç saniye. Daveti kabul et diyoruz. Daha sonra direkt Discord'a devam et diyebiliriz. Hatta siteyi de kapatabiliriz. Yeniledikten sonra, Discord'a katılıp yeniledikten sonra evet, rol almamızı istiyor Discord'dan. Şuradan direkt Discord'u açabiliriz hatta. Bu işte görevi yapmak için Discord'larına girdikten sonra orada rol alma kısmı var. Oradan rolü aldıktan sonra direkt task'ımız onaylanacaktır. Bunu gösteremiyorum şu an. Teknik bir aksaklıktan dolayı kusura bakmayın. Bugün Movement'ın airdrop'undan bahsettik. Hepinize iyi akşamlar, kolay gelsin.